Merhaba sevgili Koç burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu hafta neler oluyor bakalım, kartlara soralım, hikayemizi yazalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir süredir karşınızda böyle para asıyla bir fırsat olabilir, bir iş olabilir bu para ası. Ee, İş güç olabilir. Belki bir ilişki olabilir. Bu ilişki için böyle sağlam bir ilişki olabilir. Ee, bu ilişki uzun yıllar boyunca sürebilir dediğiniz bir ilişki olabilir karşınızdaki şey. Ee, öyle bir fırsat var yani. Orada bir potansiyel taşıyan bir şey var karşınızda. Güzel duruyor. Çok güzel duruyor. <laughs> Ee, güldüm çünkü e, siz ona karşı böyle şeytan kartıyla çıkıyorsunuz. Ee, devam edelim. Bu hafta bu şeyle ilgili ne oluyor dediğimizde Kupa Prensi çıkıyor. Yani bu hafta yaşayacağınız şey belki de e, böyle ufak karşılaşmalar, ufak bağ kurmalar ya da böyle ufak e, bu şeye karşı işte ya ben de sana boş değilim demeler. Ama bu bir iş de olabilir yani iş için bile aynı şey geçerli. Yani işte işe bakıp işte seni yapacağım falan demeler gibi düşünün. E, işte seni istiyorum demeler gibi düşünebilirsiniz. E, ya sanki bu hafta e, karşıdaki şeyle bir bağ kuruluyor. Karşıdaki şeyle böyle ufak bir bağ kuruluyormuş gibi e, bir enerji alıyorum. E, sizin bu şeye karşı davranışınız nedir diye baktığımda şeytan kartı çıkıyor. Sanki siz karşı tarafa böyle manipülasyon yapıyormuşsunuz da gel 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 falan diyormuşsunuz gibi. İçsel olarak bu şeye karşı tavrınız, duruşunuz nedir diye baktığımızda da Asa yedilisi kartı çıkıyor. Ee, içsel olarak da bu şeye sınır çiziyorsunuz. Hmm. Aslında ne oluyor dediğimizde kupa yedilisi kartıyla bir kafa karışıklığı söz konusu. Bence bu kafa karışıklığı sizinle ilgili arkadaşlar. Ya da soralım kartlara tekrardan. Bir kafa karışıklığı var orada. Karşıda bir fırsat var. Bu fırsatla ilgili yani ufak bir adım atılıyor. Belki bir bağ, bir link var sanki arada. Bir şey oluyor. Ee, bakalım. Şimdi öncelikle e, bu fırsat neye dair bir fırsat? Onun için bir kart seçeceğim. Kılıç altılısı kartımız çıktı. E, bu fırsat daha çok e, buradaki kızın şalı çok dikkatimi çekiyor. Kırmızı renkli olması. E, bu e, daha çok sanki sizin arzularınızla ilgili gibi arkadaşlar ve bavul çok dikkatimi çekti. Belki e, İçinde, e, içinizde sakladığınız bazı arzular olabilir arkadaşlar. Bavul çünkü bir şeyleri e, taşımak, saklamak, aynı zamanda muhafaza etmekle de ilgili. Yani bir şeyleri böyle muhafaza ettiğiniz, sakladığınız bir arzunuz olabilir. Onunla ilgili bir şey olabilir arkadaşlar bu karşınızdaki parası. Peki yani bu hafta dedik kupa prensiyle ve ufak bir bağ olacak. Bilmem ne, tamam. Bu nasıl bir şey? Nasıl bir şey bu? <laughs> Onun içinde bir büyücü kartı çıktı. Bu nasıl bir bağ? Bu nasıl bir şey? Ya bu daha çok sanki böyle e, bir, o, bir şeyi organize etmek, bir şeyi toparlamak, bir şeyi böyle e, gerçekten sanki siz şovunuzu yaparken gerçekleşiyor. Ya sanki siz çok iyi bildiğiniz bir şeyi yaparken bu şeyle bir bağ kurma şansı yakalıyormuşsunuz gibi e, koçlar. Peki neden bu kişiyi ya da bu şeyi böyle şeytan kartıyla karşılıyorsunuz? Ya neden bu kadar e, dünyevi bir yerden karşılanıyor? Niye böyle davranılıyor olabilir? Onu da merak ettim. Ermiş kartı çıktı. Hmm. Çünkü e, bu şeyi şimdi ermiş, e, sanki bu şeyi bir grupla yapmak değil de bu şeyi tek başınıza istiyorsunuz. Sadece kendinize istiyormuşsunuz gibi e, algılıyorum burada. Yani bu şey sadece bana lazım. Bu şeyi sadece ben istiyorum diye. Peki yani bu şeye karşı içsel olarak böyle duvarlarınız var, sınırlar var. Neden bu sınırlar çekiliyor? Bunun için de bir kart çekelim. Asa beşlisi. Ee, e, asa beşlisi anladım. <laughs> Ben şimdi size anlatacağım. E, bu şeye karşı sınır çekiliyor çünkü şeyi kavramaya çalışıyorsunuz sanki. E, bu gelen şey gerçekten benim o istediğim, benim arzuladığım o şey mi? Onu bilmek istiyorum diyorsunuz ve tek tek sanki o gelen şeyi böyle e, sınava tabi tutuyorsunuz gibi bir enerji alıyorum. Burada da bir kafa karışıklığı durumu var dedik kupa yedilisi kartıyla. Yani burada kafalar dağılıyor. Hangisini seçsem ne olsa bu, bu, bu niye böyle oluyor? Para dörtlüsü.
Hmm, tamam. Neden e, işte kupa yedilisindeki adam karpuz <laughs> seçen biriymiş gibi, bana şu an karpuz seçen biriymiş gibi görünüyor. Çünkü eve tatlı bir karpuz götürmek istiyor o adam. O yüzden dikkatli davranıyor. Yani bu hafta karşınıza bir fırsat geliyor arkadaşlar özetle. Ve siz bu fırsatı e, manipüle ederek bir yakınlaştırıyorsunuz kendinize ve böyle iyice karpuz seçer gibi sanki e, onu e, bir sınava tabi tutuyormuşsunuz gibi bir enerji var. Hadi bakalım, kolay gelsin koçlar. Umarım e, güzel sonuçlara ulaşırsınız. E, açılımımız böyleydi koçlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram var. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Ee, bir de arkadaşlar Instagram'dan da paylaşımlar yapıyorum. Dilerseniz oradan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın koçlar.